üç, iki, bir, kayıt. Merhabalar, bugün Diana ile birlikte Nişantaşı'ndayız.
Ekranların aranan yüzü Diana Kemaleci. <laughs> on altı Kasım iki bin yirmi beş bugün efendim.
Evet. Evet.
Nişantaşı sokaklarında sabahın köründe buluştuk.
Çünkü öğleden sonra çok kalabalık oluyor ve Petra'da yer bulamıyoruz.
Ve Diana Kemaleci çalışıyor.
Ee, evet ve ben de tabii hafta içi çalışıyorum. Sonra vakit olmuyor falan. Ee, Petra'da yer bakmaya gideceğiz. Umarım buluruz.
Umarım.
İnanıyorum. Ciao.
Söyleme yapmam da gerekiyordu.
Ee, kamera Diana'da arkadaşlar. Ee, işini biliyor.
Sokakta güzel değil ki sokağa çekeyim. Dur şu tarafa çekeyim bari.
Bir gün Doya Samsun'da geleceğiz.
Kanal sahibimiz İletişim. <laughs> Hadi yürümeye devam edelim. Gidiyoruz. Petra'ya az kaldı. Başlıyor muyuz?
Ee, başladık.
üç, iki, bir kayıt.
Tekrardan. Ee, biraz yakın çekiyor. Öyle bir özelliği var bu kameranın.
Çok zor iş.
Benim hoşuma gidiyor bazen. Ama biraz geniş açı çekimi yapacağım.
Biz güzeliz.
Ee, şu an değil.
Ama ben
Ee, insanlar ilginç baktı bizlere. Sanırım turistlerdi. Aa,
bu işi yapana saygı duyuyorum valla. Kolum ağrıdı. <laughs> Kamera taşıyana.
gerçekten zormuş. Hani kolay değilmiş.
Valla zor iş. Heh.
İşte burada.
Çok fazla vermişler sağ olsunlar.
O kadar da. Şimdi biz buradan mı gideceğiz? Evet. Birazdan tekrar çekim alacağız. Yeni yıl arifesi olduğu için çok tatlı süslemeler var burada. Um, çok tatlı süslenmiş. Diana'yı çekime alalım. Diana bugün ne tercih etmiş? Videoyu erken kesmişim. Ee, hemen geldik zaten. Diana'yı takip ediyoruz. Crocaps açılmış. Umarım yer vardır.
Tostsuz yapabilir miyim?
Laktozsuz yok ama isterseniz e, badem ve yulaf var.
Şimdi kamerayı çevireceğim.
Ne kadar yavaş yollanıyormuş ya. Benim depolama alanım olmadığı için mi acaba?
Olabilir. Petra'dayız. Ben cortado, Letisya latte ve ortaya bademli kruvasan söyledik.
Kahveleri.